Sorulardan devam edeceğim. Esat Bey sormuş. Demiş ki Bakambu ve Sergio da ayrılabilir. Bakambu ile ilgili de şöyle bir haber okumuştum ben. Ona da hemen şey yapayım, bağlantı kurayım. Kendisinin Galatasaray'dan ayrılmak istediğine dair bir haberdi. Tuttomercato'nun haberiydi.
Evet.
Ve sanırım Ocak ayında bu talebini dile getirecekmiş. Öyle bir haberdi. Nedir ne değildir?
Ben çok ihtimal vermiyorum. Neden ihtimal vermiyorum? Bakambu buraya gelirken Icardi'nin yedeği olacağını bilerek geldi. Yani Icardi'nin öyle yüksek profilli bir oyuncu olduğunu biliyordu. Yani şöyle bir oyuncu değil Icardi. 70'te kenara alayım, işte 60'ta kenara alayım, dinlendireyim değil. Oyuncu 90 dakika oynuyor sürekli. Şimdi böyle bir oyuncunun siz arkasına geliyorsanız bu kadar az süre alacağınızı bilmeniz gerekiyor ki bence biliyordu. Ben şu anda Bakambu konusunda bir sıkıntı görmüyorum. Bence o rolü kabullenmiş durumda şu anda. Türkiye Kupası döneminde daha fazla forma şansı bulacaktır. Belki hoca şöyle bir sıkıntısı oldu Galatasaray'ın, Okan Hoca'nın. Ligde Galatasaray'ın böyle çok rahat farklı kazandığı maç sayısı oldukça kısıtlı. Örnek veriyorum mesela Ankaragücü maçı skor 3-0'a gelseydi 60. dakikada belki hoca Bakambu'yu oyuna atacaktı daha erken. Ya da Antalya maçında Galatasaray 2-0'ı erken bulsa belki yine hoca Bakambu'yu oynatabilecekti ama Gaziantep deplasmanı dışında Galatasaray'ın böyle 60. dakikada işi bitirme noktasına geldiği bir karşılaşma çok fazla olmadı. O olursa eğer bu milli aradan sonra bence Bakambu'nun süreleri de artacaktır diye tahmin ediyorum.
Fazla vakitten yemeden ben Bayern Münih maçına da geçmek istiyorum. Bir de soru vardı. Onun akabinde değerlendirebiliriz. Onur abiye sorabilir miyiz? Bayern Münih son 2 senede Hoffenheim, Köln vesaire yenilmemiş hiç. Ama az kalibreli takımlara gelince Leipzig ve Leverkusen gibi yenilmiş de yenmiş de. Biz neden yenmeyelim diye sormuş. Biz neden yenmeyelim?
Katılıyorum. Bence bunun hayalini kurabilir Galatasaray taraftarı. Çünkü geçen de bunu söyledim. Bence Galatasaray'ın karşısında ölümsüz bir Bayern Münih olmayacak. Yani bundan 3 yıl önceki, 4 yıl önceki o önüne gelene içeride dışarıda 5 atan, oyun olarak rakiplerini silindir gibi ezen Bayern Münih yok. Yani o Şampiyonlar Ligi'ni pandemi döneminde kazanmış Bayern Münih bence şu an yok. Tabii ki çok güçlü bir takım, çok güçlü bir kadro ama çok belli başlı zaafları da olan bir takımdan bahsediyoruz. Çok zor yine tabii ki Bayern Münih'i yenebilmek ama imkansız diye görmüyorum ben. Yani Galatasaray'ın deplasmanda yendi United 3 gol attı deplasmanda. Allianz Arena'da Bayern Münih'e. Kopenhag çok zorladı Bayern Münih'i. Gördük yani. Bu anlamda hatta son dakikada bir gol kaçırdılar. 2-2 bitiyordu maç. Galatasaray'ın doğru bir oyun planı, doğru bir organizasyon, doğru bir 11, yüksek bir fizik kaliteyle Bayern Münih karşısında puan ya da puanlar alma şansının olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki gerçekler göz ardı edilmemeli. Çok zor bu Galatasaray'ın kazanması ama imkansız değil. Katılıyorum izleyicimize.
Bu sezonda bunu çok net gördük. Alman basında Tuchel'i çok şiddetli şekilde eleştiriyor dönem dönem. Bayern Münih'in birçok zorlu maçta sıkıntı yaşadığını onlar da farkında. Mesela Süper Kupa maçında Leipzig'e 3-0 yenildiler. Ligde 2-0'dan geri döndüler. 2-2 oldu. Dolayısıyla Bayern Münih karşısında kendi gücüne yakın bir takım bulduğu zaman saha içi problemleri daha fazla ortaya çıkıyor. Galatasaray bu problemleri ortaya çıkarabilirse ben açıkçası bir şans olduğunu düşünüyorum iç sahadaki bir destekle ve Manchester United galibiyetini verdiği bir özgüvenle. Ama tabii ki gerçeklerin de farkına varıp bir beklenti içine girmemiz gerekiyor. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ölümsüz bir Bayern Münih olmayacak Galatasaray'ın karşısında.
Bu sezon zaten çok da şaşalı eski günlerindeki gibi bir açılış yapamadı.
Evet.
İzleyicimiz de demiş ya Leipzig ve Leverkusen. Onlarla da 2-2 berabere kalmış Bundesliga'da.
Evet.
Yani çok da o eski Lewandowski'li günleri gibi bir Bayern Münih beklemiyoruz sanırım hep beraber. Bu arada kadro dışı kalan oyuncular da var paylaşımlarından ötürü. Dediğim gibi süreye oynuyorum. O yüzden şu an ben şeyi konuşmak isterim. Cenk Ergün'ün açıklamalarını, İtalyan basınına yaptığı bazı açıklamalar var. Zaniolo hakkında da konuşmuş, Mancini hakkında da konuşmuş, Icardi hakkında da konuşmuş. Biraz da onlara değinelim abi istersen.
Evet, İtalyan basın açıklamaları var. Mesela beni çok şaşırttı. Prandelli konusunda gördüğüm en büyük taktisyen ifadesini kullanıyor Cenk Ergün ki zaten Avrupa Şampiyonası'nda İtalya ikinci yapıp buraya gelmişti Prandelli ama buradaki dönemi çok sıkıntılı geçmişti. Ardından gelen Hamza Hamzaoğlu Galatasaray 3 kupa kazandırmıştı ama şu da çok net, Prandelli'nin kurduğu yapı, Prandelli'nin sezon başındaki idman kalitesi ve takımın fiziki gücünü yükseltmesiyle belki Galatasaray sezon sonunda 3 kupalı başarıya ulaşmıştı. Evet, buradaki hatıraları çok iyi değil. Kariyerinin Galatasaray sonraki dönemi de çok başarılı geçmedi Prandelli'nin ama saygı duyulan bir futbol adamı. Mancini zaten biliyoruz. Galatasaray'da çok az bir süre kaldı. Yaklaşık 8 ay kadar görev yaptı ve ben çok iyi izler bırakarak gittiğini düşünüyorum taraftarlar üzerinde. Ben ve bir gün Mancini'nin Galatasaray'a dönmesini bekliyorum şahsen. Çünkü o da hep bunu ifade ediyor. Galatasaray'ı ne kadar çok sevdiğini, İstanbul'u sevdiğini. Günün birinde bence Galatasaray ve Mancini'nin yolları yeniden kesişecek. Icardi için zaten fenomen ifadesini kullanmış Cenk Ergün. Hepimizin bildiği bir şey var. Hatta şu ifadeyi de kullanmış. Gol ortalaması Icardi'ye göre daha düşük olan Lautaro Martinez'e gösterilen sevgi, Icardi'ye gösterilen sevgiyi kıyaslamış. Icardi dediğimiz oyuncu Serie A'da iki kez gol kralı olmuş. Genç yaşta Inter'in kaptanlığını yapmış futbolcu. Belki ayrılık süreci çok hoş olmadı ama çok derin izler de bıraktı. Şu an Serie A'nın aktif futbolcular içinde en golcü 5 isminden birinden bahsediyoruz. O anlamda Çok saygı duyulacak futbolcu tartışması.
Bu arada Mertens için de o bir ikon ifadesini de kullanmış. Prandelli için de demiş ki biz onun deli olduğunu düşündük. Geldiğinde bizden tüm hazırlık maçlarını iptal etmemizi ve tüm zamanı atletik kısmı ayırmamızı istedi. Deli olduğunu düşündük aslında, tam ifade de bu. Bir izleyicimiz de demiş ki hani iyi bir taktisyen ifadesini kullanmış. Bu iyi bir hoca demek değil demiş ama bilemedim yani iyi bir...
Doğru. Katılıyorum. Yani bir teknik adamın iyi bir teknik adam seviyesine gelmesi için birçok şeyi yerine getirmesi gerekiyor. İşte bir karizması, aurası olacak, iletişimi iyi becerecek, sıkıntılı anlarda, gerilimli anlardan çıkmasını bilecek, soğukkanlı olacak. Tabii ki taktik yeteneği olacak ama birçok parametrenin bir araya gelmesi gerekiyor. Ama Prandelli'nin İtalya kariyerine baktığımız zaman bu parametreleri yerine getirdiğini görüyoruz. Mesela bu ifadeyi Domenech Torrent için kullanamayız. Mesela Torrent de bence futbolu çok iyi bilen bir isimdi. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Bayern Münih döneminde Guardiola'nın yardımcısıyken Philipp Lahm'ı sağ bekten alıp merkeze çekme fikrini Guardiola'ya veren direkt Domenech Torrent'in kendisi. Futbolu bu kadar iyi biliyor. Ama diğer parametrelerde iletişim konusunda, karizma konusunda, baskı altında çalışma konusunda yetersiz olduğu için iyi bir teknik adam seviyesine gelemedi. Katılıyorum ben izleyicimize. Evet, futbolu bilmek yetmiyor sadece.
Şimdi birazcık daha soru bakmak isterim ben. Bir izleyicimiz yine demiş ki Ziyech döndüğünde nasıl bir 11 olacaktır?
Yani zor tabii ki şu anda hoca Kerem Aktürkoğlu'nu orada kullanıyor. Ben hani şu an için Kerem'in o bölgede çok iyi oynadığını düşünmüyorum ama hoca ısrar edecektir Kerem'in o bölgeye alışması için. Ziyech'in dönmesi durumunda şu anki formasyonda sanki sağ kenarda oynaması daha büyük bir ihtimalmiş gibi duruyor. Yani sağda Ziyech, solda Zaha, ortada Kerem şeklinde. Tabii bu durumda 3 yerli kuralında belki o zaman Kazımcan'a bir iş düşecek sol bek konusunda. Ama Ziyech'in de dönmesi Galatasaray set hücumlarında özellikle çok büyük bir artı kazandıracaktır. Fiziki durumunun iyi olmamasına rağmen Başakşehir maçını çözen isimdi Hakim Ziyech. Ama gözüken o ki o sakatlık problemleri sanki biraz Zaha'nın sürecini andırıyor. Teknik heyet o %100 hazır hale gelmeden oynatmayacaktır bundan sonra. O yüzden de bir 2-3 hafta sanki Ziyech'i bekleyecekmiş gibi duruyor şu an.
Son bir soru daha alacağım. Ondan sonra yavaş yavaş vedalaşacağız. Nelson gidecekse Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkarsak bence net bir orta saha almalıyız. Bence Thomas Partey'i zorlamamız lazım. Çok net. Angelino'ya da çözüm olur. Güçlü 2-6 numara çok iyi olur demiş bir izleyicimiz.
Ndombele demek istemiş sanırım alternatif olarak.
Diye düşündüm. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben sanmıyorum Nelsson ayrılığı durumunda bir orta alan oyuncusunun alınacağını. Çünkü orada zaten Kerem Demirbay var. Kaan Ayhan Hoca orada kullanıyor. Ndombele'nin olduğu bir yere yeniden üst profil bir oyuncu almak ne derece doğru olur? Bu da tartışılır. Bence bir Nelsson'un ayrılığı olursa oraya yönetim Nelsson ilk geldiği gibi o profilde geleceği parlak, böyle yedek kalmayı kabullenebilecek bir stoper alır diye tahmin ediyorum.
Nelsson ayrılığına da artık kesin gözüyle bakıyoruz o zaman, değil mi?
Kesin diyemiyoruz ama devre arasında bunun gündemi oluşacaktır. Burada Nelsson eğer ikna edilebilirse o role ancak o zaman kalır ama ikna edilemezse onun ayrılığı belki Galatasaray için iyi de olabilir. Çünkü yedek kulübesinde oturan bir Nelsson'un piyasası sürekli düşüyor aşağıya. Belki bir kiralama yöntemi Avrupa'nın 5 büyük liginden birine onu yeniden piyasasını hareketlendirebilir.